Deniz mutfağa su içmek için gider ve su içtiği sırada ne dendiğini anlayamadığı bir ses işitir. Şaşkın şaşkın etrafa bakınır ama ortalarda kimsecikler yoktur. Peki öyleyse bu sesler kimlerin sesleridir? Siz de merak ediyorsanız oyunumuzu izlemeye koyulun. İkizim, uyan uyan bak sonunda hatırladı bizi. Çokça su içti. Birazdan kendimize geliriz. Uyanmaz mıyım hiç ikizim? Kaç zamandır bir damla suya hasretim. Suyu tadınca canlanıverdim bir anda. Al benden de o kadar. Az daha bayılacaktım yahu. Ama hayret ettim doğrusu. Nasıl oldu su içmek aklına geldi bizim haylazın?
Allah Allah, bu sesler de ne böyle? Ortalarda kimse de yok.
Şşt, bizim minik haylaz Deniz'imiz. Baksana buraya. Biz de o seslerin sahibi.
Ne? Bu da ne? Siz de kimsiniz? Anneciğim, korkmaya başladım.
Korkma korkma Denizciğim. Biz senin en önemli organlarından birisiyiz. Sana zarar vermek aksine senin sağlıklı olman için çaba sarf ederiz. Tanımadın mı yoksa bizi?
Aa, tanımadım ama ben organların ve işlevlerini biliyorum ki. Bana biraz kendinizi anlatırsanız sizi hemen bulurum.
Oo Deniz Bey, pek de bilgilisiniz maşallah. O zaman anlatmaya hemen başlıyorum. Vücudunun hem sağındayım hem solundayım. Ben bir boşaltım organıyım. Fasulyeye benzer şeklim. Süzgeçtir diğer adım.
Bundan kolayı mı var canım? Siz benim akciğerlerimsiniz.
Aa, hiç olur mu akıllım? Sen biraz karıştırdın galiba.
Karıştırdım mı? Ya hayır hayır. Biraz daha anlat, bulacağım sizi.
Tamam tamam, son hakkım bu. Sonra mızıkçılık istemem. İkizim ve ben kanı süzmede görev alırız. O pis atıklar bizim sayemizde temizlenir. Hı, ayrıca unutmadan rengimiz de kırmızıdır.
Hım, şimdi buldum sizi. Böbreklerimsiniz siz.
İşte şimdi oldu. Aferin sana akıllı bıdık. Sonunda buldun bizi.
Buldum tabii ya. Siz, size çok teşekkür ederim. Canım fasulyelerim, vücudumdaki işleviniz çok büyük. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Ah deli olan, biz de seni çok seviyoruz ama bizi bazen çok ihmal ediyorsun ve böylece bize de kendine zarar veriyorsun.
Ne yapıyorum ki?
Hiç su içmiyorsun Denizciğim, böyle olmaz ki ama sen akıllı bıdıksın. Bundan sonra bol bol su içip bizi hiç ihmal etmezsin. Öyle değil mi?
Evet evet, çok özür dilerim. Bundan sonra sizi hiç ihmal etmeyeceğim.